Merhabalar sevgili arkadaşlar. iki bin yirmi bir yılında Sony A altı bin kamera alınır mı? Bir yıl evvel çekmiştim bu tarz bir video. iki bin yirmi yılında A altı bin alınır mı diye. Şimdi iki bin yirmi bire girdiğimiz için iki bin yirmi bir yılında biraz daha işler değişti. Rekabet değişti. O yüzden de iki bin yirmi bir yılında Sony A altı binin dezavantajları neler? Bu videoda sizinle paylaşmak isterim. Ona göre değerlendirirsiniz Sony A altı bin alıp almayacağınızı. Şimdi, e, ilk özellikle hızlıca bir giriş yapalım, başlayalım. E, In Body Image Stabilization, yani, e, I B I S de deniliyor. Gövde içi görüntü sabitleyicisi. Sony A altı binin yok. Bu bize nasıl bir handikap sa-, veriyor? E, el titremeleri, mikro titremeleri ortadan kaldıran gövde içi sabitleyici olmadığı için elde çekim yaparken e, gö-, e, lens içi görüntü sabitleyicisi olmayan lensler, optik stabilizasyonu olmayan lensler kullanırsanız, e, ve elde çekim yapıyorsanız görüntü titreyecektir. Gimbal aldım ben Sony A altı bine. Birkaç ay evvel aldım gimbal'ı. E, gimbal'la inanın görüntü sabitleyicisi olmayan lensleri henüz kullanmadım. Çünkü yani bir mikro jitters deniliyor. Böyle mikro titremelerden bile çekindim, ne yalan söyleyeyim. Olabilir. Çünkü belki gimbal'ın motorunun titreşimi bile hissedilse insanı rahatsız edebilir. Gimbal'ım çok akıcı ama yine de belli olmaz. Sonuçta bunu Full H D ekranda izliyorsun. Çok fazla detay alıyorsun. En ufak mikro titremeyi hissedebilirsin. Bu bağlamda gövde içi görüntü sabitleyicisi video çekecek olanlar için bence önemli. Çünkü, e, daha geniş lens yelpazesine hitap eder. Gövde içi görüntü sabitleyicisi olan, e, Sony A altı bin altı yüz ve Sony A altı bin beş yüz. A P S C sensörlü Sony'lerden bahsediyorum. Onlara göre kıyaslıyorum A altı bini bugün. E, Sony A altı bin beş yüz ya da Sony A altı bin altı yüz almadıysanız, Sony A altı bin alıyorsanız mesela ne kullanabilirsiniz? Optik sabitleyicisi olan lenslerden. Mesela şu anda ben bu çekimi elli milimetre O S S lensle yapıyorum. Bunu kullanabilirsiniz. Ya da otuz beş milimetre O S S lensini kullanabilirsiniz. Kit lensini kullanabilirsiniz Sony'nin. Dışarıda vlog, vlog çekiyorsanız on altı elli kit lensi kullanabilirsiniz. Yani bunlar aklıma gelen en pratik ve en hesaplı lensleri şu anda Sony'nin. E, tabii Sony'nin optik sabitleyicisi olan diğer zoom lensleri de var. E, yanılmıyorsam on sekiz yüz beş f dört var. Onu çokça kullanıyor, e, film çekenler. Bunları tercih edebilirsiniz. E, Tabii yeni jenerasyon başka lensleri de çıktı Sony'nin. on sekiz yüz otuz beş e, değişken diyaframlı lensi. O, onda da optik sabitleyici, görüntü sabitleyici var o lensin içinde de. on altı, yani Sony A altı bin gibi gövde içi görüntü sabitleyicisi olmayan kameralarda bu saydığım lensleri kullanabilirsiniz video çekmek için. Onlar dışında bir handikap yok. Fotoğraf çekiyorken sadece enstantaneyi belki de e, hızlandırmak sorununuzu çözecektir. El titremelerinizi ortadan kaldırır. Yaklaşık bir stop kadar e, görüntü sabitleyicisi fotoğrafta fark yaratıyor. E, o yüzden bunu düşünün. E, benim için herhangi bir handikapı yok. Dediğim gibi görüntü sabitleyicili lenslerle videoda sorunumu ortadan kaldırıyorum. Sigma otuz milimetre lens kullanıyorum. E, onda da tabii ki de titreşim engelleyici yok. Native lens olmadığı için ve sokak fotoğrafçılığında hiçbir sorun yaşamadan fotoğraflarımı çekiyorum. Gövde, fotoğraf çekerken dediğim gibi bir sorun yok. Sadece e, enstantaneyi bir, bir tık daha hızlı kullanacaksınız. E, madde ikiye geçelim. İlk maddede çok takıldık çünkü e, Olympus'larla falan çok karşılaştırılıyor Sony e, A P S C sensörlü kameralar. Çünkü Olympus'larda gerçekten güzel gövde içi sabitleyici varmış. Bunu herkes söylüyor. Ama e, mesela ben Matt Granger, onun bir videosunda e, nereye gitmişti? Nepal'e. O, o, o gün sırf Micro Four Thirds kamera kullanmıştı. E, ve e, performansını kendince profesyonel olarak değerlendirmedi. E, bence dedi hani A P S C sensörler ve full frame'ler profesyonel dedi. Geçelim ikinci maddemize. Dokunmatik ekran yok Sony A altı binde. E, bu da benim için hiçbir dezavantaj değil. Ben zaten dokunmatik ekranı kullanamam. Yani e, ne yapacağım? Netleme bölgesini mi netleyeceğim? Ne yapacağım? Ya zaten çok pratik kullanabiliyorum Sony A altı bini fotoğraf çekerken de, videoda da hiç ihtiyacım yok. E, peki e, diğer maddemize geçtim. Bu da e, netleme noktaları. Sony A altı binin e, Face Detect denilen netleme noktası yüz yetmiş beş, Contrast Detect netleme noktası yirmi beş. Yani şimdi bunlar çok istatistik. Ee, yeni çıkan, geç, iki bin on dokuzda çıkan Sony A altı bin altı yüz, A altı bin dört yüz ve altı bin yüzün netleme noktaları dört yüz yirmi beşe dört yüz yirmi beş. Mükemmel netleme sağlıyor onlar. Ama Sony A altı binin de netlemesi bence mükemmel. Ee, şimdi mesela Kameramın üstünde benim cep telefonum takılı, e, selfie screen olarak kullanıyorum. Oradan bakarak biraz kameraya yaklaşayım ve hani nasıl netliyor, ne kadar netliyor, siz e, beni kaçırıyor mu netleme sırasında lens, bunu görün. E, işte bakın Face Detect'i nasıl çalışıyor görüyor musunuz? Hala yüzüme net ve arka taraf flu. Şöyle geçeyim. Şöyle ben yukarıdaki ekrandan bakıyorum şimdi. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Nasıl? Yani bu netlemede bir sorun var mı? Şimdi benim yüzümü netlemeyip de kalkıp da arka plana hiç netlediği oluyor mu? Olmuyor. Bakın şimdi elimi getireyim şöyle. Elime netlemiyor. Görüyor musunuz? Anca yüzümü kapatırsam e, elime netleyecek. Şimdi çekiyorum. Görüyorsunuz yani istatistik biraz da o boyutlar. Ama tabii A altı bin altı yüz göz netleme yapıyor video sırasında. Yani bu güzel bir özellik. E, kameraya ben ne kadar yaklaşırsam yaklaşayım gözüme netliyor. E, diyafram açıksa burnum, kulaklarım flu çıkıyor. Hep göz net. O A altı bin altı yüzün özelliği biraz pahalı bir özellik. <laughs> Yani biraz maliyetli. Şimdi diğerlerinde yok o. o. Neyse geçelim. E, battery. Evet, pile geçelim. Bakın e, şimdi mesela ben dedim ya size yukarıda selfie screen olarak e, cep telefonumu kullanıyorum. İşte bunun bir avantajı şu anda ne viewfinder çalışıyor, vizör çalışıyor, ne de kameranın arkasındaki L C D panel çalışıyor ve pil tüketimi düşük. E, yani pil tüketimini aşabilirsiniz birçok yolla. E, en basiti de AliExpress'ten ben Batmax'ti o zamanlar marka, e, dört tane pil aldım. Artı şarj aleti aldım. Bana e, vergiler dahil iki yüz liraya gelmişti. Şimdi olsun olsun bu yıl iki yüz elli lira. Hiçbir para değil. Bunları alın. Şarj aleti de dört pilde mükemmel çalışıyor. E, kaç e, amperde onları unuttum ama yanılmıyorsam iki bin ya da iki bin yüz amperdi. Orijinali bin yedi yüz amper. Ama o piller de orijinali kadar iyi gidiyor, emin olabilirsiniz. Ee, dediğim gibi bununla çözüyorsunuz. Küçücük küçücük piller dursun çantanızda, e, seyahatte. Gün boyunca videolar çekin, fotoğraflar çekin, şakır şakır pili değiştirin. Battery grip'e hiç ihtiyaç olmuyor. O kameranın altına takılan hani daha rahat tutuş sağlayıp da içinde piller bulunan battery grip deniliyor. Ona gerek kalmıyor. Ben sevmiyorum. O, bu aynasız kullanıyorum. Neden? Kameram küçük olsun, boynumda takılı bütün gün dolaşabileyim. Ee, Ha, burada per-, pil performansları Sony A altı bin altı yüz sekiz yüz on kare fotoğraf çekiyor, e, istatistiğe göre. Sony A altı bin üç yüz altmış kare çekiyor denmiş. Ama mesela ben Helios lens takmıştım bir gün. Manuel lens olduğu için hiçbir elektrik tüketimi yok ya. bin kare fotoğraf çekti tek bir pille. E, mikrofon. Mikrofon girişi yok Sony A altı binin ama şu anda ben, e, ses kayıt cihazından alıyorum sesimi. Bakın böyle Sony'nin voice recorder'ı var. Ses kayıt cihazı. E, bunun da bir, e, linkini koyayım şöyle yukarı. Siz oradan bakarsınız hani dış çekimlerde Sony, o videonun ikinci bölümünde var. Dış çekimlerde hani Sony'nin performansını gösteriyor dışarıda. Nasıl da sesi benden aldığı ve kamerayla arada bir fark yarattığı. İngilizce olanı mı koyarım, Türkçe olanı mı bilmiyorum. Bakarım. Türkçe olan yanılmıyorsam sadece içeride çekmiştim Türkçe olan videomda. Hmm. Tamam, şu linki koyayım yukarıya. Hangisine koyacağıma şimdi karar verdim. E, şey olsun, Sony A altı bin kamerayı ses kayıt cihazıyla nasıl kullanırız? Videoyla sesi nasıl senkronize ederiz? Buna ilişkin bir videom var. Ee, onun linki olacak yukarıda. Tıklayıp bakabilirsiniz. Gayet kolay. Sadece bir dakikamı alıyor sesleri senkronize etmek. Şimdi e, ve ayrıca bu ses kayıt cihazından ses kaydını aldığım için ses dosyası ayrı olduğu için önce işliyorum ses dosyasını. E, yani ne demek işlemek? Arka plan seslerini, gürültüleri temizliyorum. Öyle e, video ile birleştiriyorum. Şimdi videoda bir mikrofon girişi olsa zaten ben o ses dosyasını videodan ayıracağım bilgisayarda post prodüksiyon yaparken ve o ses dosyasını işleyeceğim. Zaten işleyeceğim ayırıp. Ondan sonra bir, tekrar birleştireceğim videoya. E ne oluyor? Yani benim hiç ayırmama da gerek kalmadan direkt ses kayıt cihazından dosyayı işliyorum. Ama bir arkadaşla konuştum bugün Facebook'ta. Dedi ki şu avantajı var. Mesela kamp çekimi yapıyorsan abi dedi pratik değil şey e, ses kayıt cihazı. İşte kameradan çıkan bir hot shot mikrofon, e, hani yukarı shotgun mikrofon pardon, e, çok daha pratik bir şekilde sesi kaydetmeni sağlar. E, ses kayıt cihazı pratik değil o anlamda, doğru söylüyor. Kamp çekimi yapacak olanlar ya da böyle elinde vlog çekecek olanlara belki ses kayıt cihazı daha e, yani pratik olmayabilir. Ama ben yine de hiç önemsemiyorum. Dışarıda vlog da çeksem ses kayıt cihazı cebimde, mikrofon, yaka mikrofonu çıkıyor burada yakamda. Bu şekilde hiçbir sorun yaşamadan yine çekimimi yaparım.
E, şimdi bakalım kulaklık girişi. Kulaklık girişi hangi kameralarda var, hangilerinde yok? Şu anda tam sayamayacağım ama kulaklık girişi sonuçta Sony A altı binin yok. Ee, ama ses kayıt cihazımın kulaklık girişi var. Mesela sokak röportajı yapıyor olsam onun ben düzenini hazırladım aslında. Bu çubuğuna mikrofonu taktım, her şeyi yaptım. Ses kayıt cihazım da bende cebimde duracak. Ses kayıt cihazımdan çıkan kulaklıkla sesi, e, izleyebileceğim. Yani dışarıdan bir beklenmedik bir ses oluyor bazen. Bir mesela araç geçiyor yüksek sesle. O bizim yayınımızı etkileyebilir. Kalitemi, ses kalitemizi. Onu normalde çıplak kulakla fark edemiyoruz ama kulaklık taktığımız zaman o gürültüleri falan da fark ediyoruz. Gürültü varsa o sırada, e, yayına ara verebiliriz. Gürültü geçtikten sonra sesi, e, yani yayın, e, kaydımıza devam edebiliriz. Bu anlamda kulaklık girişi önemli. Kulaklık girişi olmayan A altı binde de böyle ses kayıt cihazından kulaklıkla dinlemek dış çekimlerde önemli olabilir. Dediğim gibi bir tek ses kayıt cihazı yüz liralık bir cihazla tüm problemler aşılıyor. Neden yüz dedim? Bunun sıfırı belki dört yüz elli beş yüz lira ama öğrenciler ses kayıt cihazı çok kullandığı için, e, mezun olduktan sonra da satıyorlar ve, e, ucuza ikinci elini alabilirsiniz. Sealing, environmental sealing var. Yani, e, çoğu kamerasında Sony A, A, e, A P S C, e, çevresel, yani weather sealing gibi, ne yani, e, nem ve, e, tozdan gövdeyi koruyan bir, e, özelliği var gövdelerin. Hangi gövdelerin var? Sony A altı bin ve Sony A altı bin yüz dışındaki gövdelerinde, e, environmental sealing ya da weather sealing var. Bu waterproof değil, yani su geçirmezlik olarak algılamayın. Sadece böyle birkaç da, yani hafif yağmurda filan etkili olabilir. Yukarıdan aşağıya gelen suda. Mesela aşağıdan yukarı gelen sularda, e, Zodiac'ta su sıçramış alttan kamerayı bozabiliyor. Dediğim gibi waterproof değil, sadece environmental sealing deniliyor. Yani böyle çevresel, e, mühürleme diyorlar. E V F resolution. E, vizör çözünürlüğü Sony A altı binin bir nokta dört milyon piksel ama Sony A altı binin üstü kameralarda, Sony A altı bin yüzün de üstündeki kameralarda yanılmıyorsam çoğunda iki, diğerlerinde iki milyon dört, iki nokta dört milyon piksel, daha yüksek bir vizör çözünürlüğü bu. Ama benim için, e, hiçbir sorun yok. bir nokta dört milyon piksel bana göre gayet net bir piksel sayısı. Baktım şimdi yukarıdaki L C D ekrandan daha dik durabiliyorum. Yani biraz böyle durursam kafa üstü boşluğuma baktım. Dik durursam çerçeveyi geçmiyor. Yani şu, şu diklikte durursam. <laughs> Evet. Bakın. E, şimdi Low Light I S O, yani düşük I S O performansına bakıldığında da Sony A altı binden daha iyi I S O, e, I S O performansı sergileyen, e, A altı bin üç yüz var mesela. E, evet, Sony A altı binin ilerisi kameralarda I S O performansı bin dört yüz doksan yedi I S O'ya kadar çıkıyor. Nereden? bin üç yüz kırk yedi I S O'dan. Bu en temiz I S O ölçülüyor kameralarda. Ona low light I S O deniliyor, I S O deniliyor. Ve dediğim gibi fark bu arkadaşlar. bin üç yüz kırk yedi A altı binin I S O performansı, düşük ışık I S O performansı, bin dört yüz doksan yedide A altı bin altı yüzün, yani aradan yaklaşık, e, beş yıl geçtikten sonra çıkan kameranın I S O performansı da bin dört yüz doksan yedi. Arada yüz elli I S O fark var. Ama full frame'e geçersek, full frame'in ne biliyor musunuz? Düşük ışık full frame A yedi üçün baktım düşük ışık I S O performansına üç bin yedi yüz otuz. Gördüğünüz gibi yani A P S C sensörlü iki kamera arasında I S O performansı arasında devasa farklar yok. Devasa fark nerede var? A P S C ile full frame arasında iki kat fark var. Bakın A altı bin bin üç yüz kırk yedi, A altı bin altı yüz bin dört yüz doksan yedi, full frame üç bin yedi yüz otuz. Peki diğer özelliğe geçelim. Bu anlaşılıyor değil mi? Yani I S O performansı da bu bağlamda, e, A altı binin gayet iyi. Selfie friendly screen, yani, e, selfie dostu ekran, e, vlogger ekranı denilen, e, kendimizi gösteren ekranı A altı binin yok. Bu bir handikap değil mi? Ama bakın, e, şurada yukarıda link vereyim. A altı bine cep telefonu, Android, tablet, e, ya da iPhone bağlayabiliyorsunuz üzerine. Şu linkten izleyebilirsiniz. E, bu sayede de kendinizi görüntüleyebiliyorsunuz vloglar sırasında. Gimbal'a taktınız diyelim kameranızı. Gimbal'ın yanına takarsınız aşağıya, e, cep telefonunuzu ve cep telefonundan sürekli monitör, e, olarak kullanarak izleyebilirsiniz kendinizi yine. Hmm. Animal Eye Autofocus. Bu da hayvan gözü takibi. İşte neyde var? A altı bin yüz, A altı bin dört yüz, A altı bin altı yüzde var. Hayvan gözünü, e, continuous autofocus olarak yapamıyor. Single eye autofocus olarak da yapamıyor. Continuous biliyorsunuz sürekli, e, takip, autofocus takibi oluyor. E, hiçbir türlü hayvan gözünü, e, fark edemiyor Sony A altı bin. İnsan yüzünü sadece, e, netliyor. E, A altı bin üç yüz, A altı bin beş yüzde de yok hayvan gözü netleme. E, insan gözü netleme var ama Sony'de, e, Sony A altı binde insan gözünü single eye autofocus yapıyor. Yani her bir karede, her bir fotoğraf çekişimizde, e, Gözü, insan gözünü portrede çok istenen bir özellik, çok sevilen bir özellik. Benim en azından en sevdiğim özelliği Sony A altı binin sadece tek bir tuşla insan gözüne netlemesi, bayılıyorum bu özelliğine. Çok da iyi çalışıyor. E, eye tracking autofocus yok demişim. Nedir bu? İşte bu hani netleme noktaları çok fazla değil filan, onu konuşmuştuk ya. E, bir model sürekli hareket halinde diyelim. E, ve sürekli her bastığınız fotoğraf net olur continuous eye autofocus diğer açık olunca diğer kameralarda. Sony A altı binde model hareket halinde ama durduğu zaman böyle basarsanız, yani bir, biraz durması lazım yani. Ee, basarsınız göz netleme ve çekersiniz ya, ya hızlı yaparsınız bu işlemi. Göz netleme işlemini her seferinde, her basışta tekrar tekrar göze netlemeniz gerekiyor. Ama basit, dediğim gibi tek tuşla göze netliyor ama model çok hareketliyse o artık yakalayamazsınız. Zor. <laughs> ee, tabii model ileri geri hareketliyse hepten zor. Sağa sola hareketliyse yine hızlı bir enstantane ve flash da kullanıyorsanız yine net çekersiniz artık. İyice tekniğine girmeyelim, fotoğraf tekniği. Record limit otuz dakika e, kayıt yapabiliyorsunuz Sony A altı binle. otuzuncu dakikada duruyor. E, kapatıyorsunuz. iki üç dakika beklerseniz sensör soğur. Fevkalade iyidir yani bunu yapmanız. Çünkü üzerine bir otuz dakika daha çekersiniz. Orijinal piliyle bir saat on beş dakika çekim yapılabiliyor. Ama e, ilk yarım saati kesin yapıyor. İkincisinde eğer ki kameranızı üç dakika soğutmadıysanız, bir dakika sonra hemen açtıysanız e, yaklaşık on sekiz yirmi iki dakika arasında bir çekim yaparsınız. Hava sıcaklığına göre değişir. Çünkü uyarı verir sensör ısınıyor diye kamera ve e, kapanır. otuz dakika limiti olmasına rağmen on sekizinci dakikada ya da yirmi ikinci dakikada kapanır. Eğer ilk otuzuncu dakikadan sonra hani, e, kapandığı zaman dediğim gibi üç dakika beklemediyseniz üç dakika yetiyor soğuması için. Benim tecrübelerim o yönde. dört K çekemiyor. E, bu da bir dezavantaj olabilir çoğunuz için. Benim için değil. Çünkü YouTube videoları çekiyorum. YouTube'da da dört K yetiyor. Ayrıca ben yüz on altı ekran ek, e, televizyonda fıstık gibi, cam gibi görüntüler elde ediyorum Sony A altı binle. O yüzden de hiçbir sorun yok. Yani benim için müthiş net. Geçenlerde e, videomuzu izliyoruz evde. Baktım yani hani böyle göz bebeğimin detaylarını gördüm. Yakın plan bir çekimdi. Dedim aa, harika ya, hani gerçekten hiçbir böyle gri noktadır bir şeydir. Hiç öyle şeyler yok. E, slow mo. Evet, slow motion yok deniliyor. Halbuki post editing yaparken slow motion yapabilirsiniz videolarınızı. Ağır çekime getirebiliyorsunuz.
Bu da bir handikap değil. E, nasıl? Şimdi diyelim ki Sony A altı bin üç yüzünüz var. Bakın daha gelişmiş bir kamerayla kıyaslayalım. O Full H D'de saniyede yüz yirmi kare çekebiliyor, değil mi? yüz yirmi kare çeken bir, e, kamerayı videosunu dört kat yavaşlatabiliyorsunuz. yüzde yirmi beşe kadar yavaşlatabiliyorsunuz. Sony ve bunu gövde içerisinde otomatik olarak ayarlarından yapıyorsunuz. Sony A altı binde yapmanız gereken sadece post editing'de, kurguda, bilgisayarda, e, şunu yapacaksınız. Videonuzu altmış F P S'de çekeceksiniz ya da elli F P S'de. altmış F P S'de çektiyseniz frame per second, saniyede kare oranı. altmış F P S'de çektiyseniz bir bölü yüz yirmi enstantanede çekiyorsunuz, unutmayın. yüz seksen derece perde açısı için. Ve slow motion'a çevirmek için ne yapıyorsunuz? E, change, e, video, e, speed. Genelde İngilizce menüler. O yüzden İngilizce söylüyorum. Videonun hızını değiştir diyorsunuz sağ tıklayıp hangi nerenin video hızını değiştirecekseniz ve yüzde elliye düşürüyorsunuz hızını. Ve otomatikman, otomatikman altmış kare çektiğiniz film yirmi, otuz kareye düşüyor. Ee, ve e, bakın enstantaneyi de unutmayın, bir bölü yüz yirmi idi, o da at-, e, bir bölü yüz altmışa, bir bölü altmışa düşüyor. Ee, şey çektiyseniz de pardon bir bölü altmışa dedim, bir bölü otuza düşüyor. Enstantane de bir bölü altmışa düşüyor. İyice karıştırdım, kusura bakmayın. Yani, e, çektiğiniz karenin iki katı enstantaneyi yine yakalamış oluyorsunuz. E, bir bölü ellide çek, pardon elli frame per second'da çektiyseniz de, elli F P S'de çektiyseniz de, e, yine yarıya düşünce hız yirmi beş F P S ve enstantane bir bölü elliye düşüyor. E, onun için de elli F P S çekim sırasında yine enstantaneyi bir bölü yüzde tutacaksınız arkadaşlar. Bu teknik işlemleri yaparsanız slow motion'ınız yağ gibi akacaktır. Yağ gibi slow motion elde edersiniz. Sony A altı bin'le. Gördünüz mü? Gövde içinde ayarlamıyorsunuz ama post editing'de mükemmel slow motion elde edersiniz. Dual slot. Yani bu da, e, çift S D kart desteği Sony A altı binin yok. E, ama biliyorsunuz Sony A yedi C'nin de çift S D kart desteği yok. Tek S D kart takılıyor. Ben pratikte bu ana kadar, şu ana kadar hiçbir videom, fotoğrafım S D kartımdan, e, silinmedi. Zaten S D kartı hiç çıkarmıyorum kameradan. Sürekli kameramda, e, kamerayı bağlıyorum bilgisayara ve o şekilde S D kartın görüntülerini, kameradaki görüntüleri bilgisayara aktarıyorum. S D kartı sürekli çıkaranlar, e, genelde düşürebiliyormuş. Düşürünce tozlanıyor, zarar görüyor S D kart ve bu bağlamda S D kartları zamanla bozulabilir. İşte benim şu ana kadar aldığım günden beri hiç böyle fotoğraf silindi, video silindi problemim olmadı ve S D kartımı da, e, Kullandığım laptopumda çünkü zaten antivirüs protection'lı. Belki de ondandır. Evet arkadaşlar, bugün sizlere aktarmak istediklerim bunlardı. Memnun kaldıysanız videomdan beğene tıklamayı unutmayın. iki bin yirmi bir yılında alabilirsiniz Sony A altı bini. Çünkü iki kitle beraber satılıyor. Şu anda dünyada da satışı devam ediyor ama tek gövde olarak satmıyorlar dünyada. Türkiye'de halen tek gövde olarak satış devam ediyor benim bildiğim ama dünyada satışını artık çift kitiyle birlikte e, devam ettiriyorlar. Hangi kitler? on altı elli ile ve elli beş iki yüz onla birlikte. elli beş iki yüz on <laughs> ya da elli beş iki yüz müydü? Şimdi aklım karıştı. O lensim de var benim ama <laughs> daha onu da inanın bakın hani size alın diyorum. iki bin yirminin Aralık ayındayım. Ben bugün aldım düşünün. elli beş iki yüzü ya da elli beş iki yüzünü o. <laughs> Çıkar-, çıkaracağım şimdi, bakacağım neydi. iki, iki, iki yüz ondu galiba. <laughs> Çünkü A mount var. Bir e, eski jenerasyonu Sony'nin e, gövdeleri. Onlarda da buna yakın bir focal length var. Odak uzaklığı olan lens var. Her neyse, o aklımı karıştırıyor. Peki arkadaşlar, ee, ha şey diyorum, o kit lenslerin zaten değeri ne biliyor musunuz arkadaşlar? Birinin bin yüz lira, öbürünün iki bin beş yüz, üç bin altı yüz lira. Bugün altı bin beş yüz liraya satılıyor yanılmıyorsam bu e, kombinasyon. üç bin beş yüz düş, kameranın gövdesi sadece üç bin liraya geliyor. üç bin liraya mükemmel gövde. Ben bugün bu kameramın başına Allah korusun <laughs> bir şey gelse, bakın ateistim beni, bakın nasıl korkutuyor şey A altı binin benim başına bir şey gelmesi. <laughs> Çünkü o kadar seviyorum kameramı. Giderim yine A altı bin alırım arkadaşlar. Ee, ama o lenslerimde olmasa. Şu anda bir sürü lensim olduğu için büyük ihtimalle A altı bin yüz alırım herhalde. Gerçi S-Log'ları olduğu için A altı bin dört yüz mi alayım falan, çıldırırım yani. En iyisi A altı binime bir şey olmasın. Olursa belki Allah korusun şey de alabilirim. E, ikinci el de alınabilir. Çok hesaplı ikinci eller görüyorum. Neden soğudularsa kameradan. Adam beş bin e, sadece shutter'ı var kamerasının. Satıyor üç bin beş yüz liralara. Alınır yani. Hiç düşünmeden hemen alırım. E, bu özellikler süper. E, peki <laughs> sevgiler. Görüşmek üzere. İyi günler.